reisleri vardır. Ondan emir alırlar, uygularlar. Hı, hı Ama bunlar insan şeytanlarıdır. Ha cin şeytanlarından da emir alırlar. Yani o da onlara vesvese verir. Evet. Yani şimdi adamın elinden tutup getirdiği adam. Düşün. Seni ben elimden aldım getirmiş. Götürüyorum hala. E şeytan sana ıva verir. Veya senin daha fazla değer verdiğin insan seni benden koparabilir. Seni benden uzaklaştırabilir. Doğru. Bir örnek veriyorum yani. bunu canlı örneğini veriyoruz burada şimdi. Çünkü şeytan iyi olan şeylerle uğraşır. Kafirle uğraşmaz. Bitirmiş onun işi. Ona zaten gerek yok. Ona zaten uzağım diyor. Kemeter şeytan galip insanı kurdu olduğu gibi yani. Doğru. Yani bu münafıklar böyledir diyor. Şeytan bile onlardan uzaktır. Şimdi şimdi bir adam bakıyorsunuz birini tutuyor bir yere götürüyor. Yani onu yüceltiyor. Ona bir değer veriyor. Bir sosyal statü veriyor ona. Evet. Ha bu ne olabilir? Sen spordan çok ilgilendiğin için mesela bir sporcuyu kabiliyeti varsa bir adam alır onu. Bir teknik direktör Fatih Terim mesela alır, götürür. Adamı da bakarsın sırtını döndü ona. Bak şimdi, bak şimdi, bak şimdi. Ha bu başka bir yerden emir alıyor diyor. Bunlar, bu münafıklar kendi reislerinden alıyorlar bunu. Ama bu reisleri normal cinlerden olan şeytan da olabilir. İnsanlardan da Efendim ama. insanlardan da olabilir. Çünkü bu insan şeytanları ile cin şeytanlarının müşterek özelliği nedir biliyor musun? Yuhi ba'luhum ila ba'lın zuhru fel govli hurura. İkisini bir arada orada. Bunların diyor Allah, müşterek özelliği bu. Bu insanlara ilham verirler. Yani vesvese verirler efendim. Ee, insanları birbirlerine hı hı. birbirlerini e, ayartırlar yani. Evet. Olay bu. Şimdi bu adamlar, bu münafıkların özel reisleri vardır. Sen onu elinden tutmuşsun, getirmişsin, adam etmişsin, şu sosyal statü vermişsin, makam vermişsin, şunu vermişsin, bunu vermişsin. O onun için hiçbir şeydir. Onun reisi ne derse bunu yapar. Onun bir reisi var. Onun bir şeytanı var yani. Reis dediğimiz olay bu. Yanlış anlamasınlar. Onun bir reisi var. O, o reis ne derse onu yapar. Sen istediğin kadar ona hizmet et. Sen istediğin kadar ona nimet ver. Hı hı. E müşrikler de böyle değil mi? Allah öyle Kuranda sormuyor mu? Evet. Ya Allah Teala diyor, ben seni yedirdim. Kul men yarzuküküm min esemay diyor. Seni kim rızıklandırıyor gökten yerden? Evet. Ha? E, sen Allah. Böyle inceledim. Men Allah der. Sorsana kim yarattı gökleri yeri? Allah der. E o gene gider o şirk koştuğu kimse put mudur, insan mıdır, nedir? O onun dediğini yapar.